Tamam.
Tamam geç.
Siz hangi kanal?
Doğan Haber Ajansı.
Ha?
Doğan Haber Ajansı.
Abi fazla şey yapmayın.
Yok.
Abi hoş geldiniz.
Selamlar.
Mehmet Bey, patronumuz.
Mehmet Bey, ne haber, iyi misin?
Telefonda görüştünüz.
Sağ ol canım, sağ ol. Merhaba, merhaba. Sağ ol. Sağ ol canım. Selamlar.
Abi hoş geldiniz.
Sağ ol.
Ablacığım gel.
Ay. Ne yapmışlar orada ya? Şey mi var? Gece şey yıkılmış.
Alo. Efendim. Merhaba canım.
İyi güzel.
Duyuyoruz.
Vay. Modern binalar falan yapacak ha.
Heh.
Değil mi? Hayır.
Merhaba, hoş geldiniz. Merhaba, hoş geldin. Ha, akşama.
Gel.
Eğer bir şey olmayacaksa.
Ruha, ruha.
Ha, Müslüm Bey'in biletine bak. Müslüm Bey'in
Merhaba.
Nereye oturuyorsun?
Mustafa Korkmaz.
Evet, şöyle oturalım.
Ha. Yarın.
Tam tarih belirleyelim de bilete geçeceğiz.
Telefonla görüşmüş.
Telefonla görüşeceğiz.
Gel. Hadi bak. Kim çekiyor? Ayakta durma. Şuraya otur. Çocuğun yerine otur. Öyle bakıyoruz sana.
Fark veriliyor.
170 bin lira fark vereceğiz.
Bir kişi mi?
İki kişi abla.
İki kişi. Evet. Öyle olacak mı?
Evet, söyle.
Hoş geldiniz.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Baba ocağına uzun zamandan beri gelmediniz. Neler hissediyorsunuz?
Yok ya, çok uzun zaman olmadı ya.
Uzun zaman oldu yani.
Yok canım, o kadar olmadı.
Oldu canım. 15 sene falan.
Biraz oldu. Öyle uzun ama uzun zaman falan olmadı. Bizim yaşımız da zaten o kadar büyük değil.
Allah.
Ama şurası bir gerçek ki doğduğumuz topraklarda insanlarımızla buluşacağız. Güzel, müzikli dakikalar yaşayacağız. Sanıyorum inşallah güzel geçecek konserimiz. Ben şu an mutluyum yani. Kendi insanlarımla, hemşerilerimle beraber olmanın mutluluğu içindeyim. Şimdiden bunun heyecanını duyuyorum. İnşallah
İyi dakikalar geçer.
güzel dakikalar yaşarız. Müzikli dakikalar.
Yeni bir projeniz falan var mı efendim?
Bir projemiz Bakalım bir albüm çalışması olabilir. Olabilir. Bunun dışında ne var?
Yakında olur.
Belki bir Amerika
Abi gel içeri.
Buradan sonra zaten Haziran'da Amerika'ya gidiyorsun.
konserimiz olabilir. Güzel şeyler olacak. Bunu hayata geçireceğimiz zaman sizin de haberiniz olacaktır.
Teşekkür.
Şimdilik başka bir şey yok işte.
Teşekkürler.
Güzel insanlarla muhabbet edeceğiz. Şarkımızla, türkümüzle hasret gidereceğiz. Kısacası mutluyum yani. Arkadaşlar sağ olun. Merhaba. Sağ ol.
Buradan, buradan. Sizin de memleketiniz Urfa.
Kıymetli gelinmişsiniz.
Herhalde.
Baba aynı zamanda Kelay
Sağ ol.
Eksik olmayın.
Şovu sunan İzola Mehmet sanatçımız.
Daha sonra.
Öyle mi?
Evet, aynı haberi.
Merhaba. Ne var kardeşim? Sağ ol.
Buyur, rahatsız olmayın.
Ömürler olsun. Var ol.